Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tencerede karamelize kabak tatlısı yapacağız. Burada bir buçuk kilo kadar hem soyulmuş hem doğranmış kabağım var. Bunun üzerine ben geceden bir su bardağı kadar şeker serptim ve sabaha kadar beklettim. Bu gördüğünüz su tamamıyla şekerdir ve kabağın kendi suyudur. Kesinlikle ilave olarak hiçbir şekilde ekstra su katmayacağım. Yani bu sayede hem kabaklarımız kendi suyuyla hem de tamamıyla şekerle pişerek daha lezzetli olacak. Hemen ocağımızın üzerine alıyorum tenceremi. Gördüğünüz gibi şöyle hafiften kaynamaya yaklaştığını anladığımda açıyorum. Yeşil kısımları biliyorsunuz daha sert olduğu için ve daha geç pişeceği için öncelikle o yeşil kısımları şerbete bulayarak, yani ters çevirerek diğer taraflarla eşit bir şekilde pişmesini sağlıyorum. Bunu ara ara yapacağız zaten. Siz de kabak pişirirken mutlaka ara ara ters düz yapın ki her tarafı eşit bir şekilde yumuşasın. Her tarafı eşit bir şekilde şerbeti alabilsin. Kabaklarım orada güzel güzel pişerken ben hemen karamelize işlemine geçiyorum. Burada bir su bardağı kadar daha şekerim var. Bunu tavamın üzerine alıyorum. Şöyle hafif kaşık yardımıyla yayıyorum ve hiç dokunmadan, hiç karıştırmadan kısık ateşte kendi halinde erimeye bırakıyorum. Şunu da belirtmek istiyorum. Kesinlikle karamelize işlemi devamlı karıştırılarak yapılmaz arkadaşlar. Bunu bilelim lütfen. Çok sık karıştırırsanız içerisinde inanılmaz derecede topaklar oluşacaktır ve bunu çözündürmeniz çok daha zor olacaktır. Artık gördünüz, kendi haline bıraktım, karamelim oldu. Son zamanlarda artık böyle kenarlarında kalan şekerler ısı gelmediği için erimedi. Onları içine aldım. Bu katı görüntü sizi korkutmasın. Ben o esnada yarım su bardağı sıcak su ilave ettim ki bu karamelize işleminde tereyağı da kullanabilirsiniz, krema da kullanabilirsiniz. Tereyağı kullanmadım, kabak tatlımda yağlı bir görüntü oluşmasın diye. Krema kullanmadım. Krema matlaştırır, Karamelinizi. Matlaşmasını da istemedim. Güzel kendi parlaklığını versin diye yarım su bardağı sıcak suyla hafiften açtım. Şu gördüğünüz topaklar hiç mühim değil. Birazdan göreceksiniz. Şimdi tatlımın üzerine döküyorum. Döktüğüm zaman zaten o içerisindeki topaklar suyla, şerbetle kaynaya kaynaya eriyecektir. Ve gerçekten bu karamelize yöntemini şiddetle tavsiye ediyorum. Kabaklarımın üzerine gelen şeker topaklarını şöyle kaşık yardımıyla şerbete doğru kaydırıyorum. O zaten orada kaynayarak eriyecek. Hiçbir problem olmayacak. Böyle ara ara kabaklarımı kontrol ede ede bu işleme devam ediyorum. Evet, buralar birazcık sıkıcı oluyor, kabul ediyorum. Ama gerçekten size detaylıca göstermeye çalışıyorum. Lütfen videoyu atlamadan sonuna kadar izleyin. Bu arada kabaklarımın böyle orta kısımları daha çabuk pişmeye başlıyor, fark ediyorum. Ve onları kenara alıyorum. Kenar kısımları dediğim yeşil kısımlar, onları ortaya alıyorum. Oralar daha çok geç pişiyor demiştim. O yüzden ikisini de aynı anda, yani her kabağımı aynı anda pişirmek için bu işleme devam ediyorum. Yaklaşık kırk beş dakika kadar pişirmiş olduğum kabaklarımı artık çatalla kontrol ediyorum. Çatalım çok rahat bir şekilde batıyor zaten. Size de şöyle yakından göstermek istiyorum. Altını kapatıyorum ve dinlenmeye bırakıyorum. Gördüğünüz gibi artık şerbetim özleşti, yoğunlaştı ve bu şekilde oda ısısında dinlenmeye bırakıyorum ve kabağımız hazır. Hemen servis tabağına şöyle bir miktar alıyorum sizlere göstermek için. Gördüğünüz karamel tabağın dibinde zaten. Üzerine olmazsa olmazımız tahinimizi döküyorum. İnanılmaz yakıştığını düşünüyorum. Bazıları Hindistan cevizi falan döküyor ama kesinlikle tahinle çok mükemmel bir lezzet oluyor. Denemediyseniz onu da deneyin ki denemeyen yoktur diye düşünüyorum. Son olarak cevizimi de serpiştirdikten sonra karamelize kabak tatlım hazır demektir. Ben şimdi bu mükemmel lezzetin tadına bakmaya gidiyorum. Karşınızda yemiyorum. O yüzden nasıl olduğunu merak ediyorsanız siz de deneyin derim ben. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bana destek olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.